Gördüğünüz hepimizin çok sıklıkla yer verdiği, bilgilerini depolamak için kullandığı bir USB bu. Parmağımın yarısı kadar büyüklüğünde. Son dönemde ise işte bu büyüklüğü aşmayan soğuk cüzdanlardan bahsediyoruz. Fotoğraflarda da örneklerini görebilirsiniz, sollu sağlı. Bu küçücük cihazlara milyonlarca, hatta milyarlarca dolar sığabiliyor. Peki nasıl oluyor bu iş? Şimdi biz bunu işin uzmanına soracağız. Kripto para analisti Helin Çelik bizimle birlikte. Helin Hanım merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Şimdi öncelikle nedir bu soğuk cüzdan? Bize bunu bir anlatın izleyicilerimize. Bununla başlayıp devam edelim. Soğuk cüzdan teknolojisi.
Evet, aslında şöyle bir sıcak cüzdan, bir soğuk cüzdan diye iki kategori yapabiliriz. Sıcak cüzdan online bağlantısı olan cüzdan tipleridir. İçinde kripto para saklanabilir. Transferi bu şekilde gerçekleştirilebilir. Soğuk cüzdan ise sıcak cüzdanla internete bağlanmış oluyorsunuz. Tabii burada farklı mekanizmalar da doğrulmuş oluyor. Hacklenme durumları olabiliyor, farklı gelişmeler yaşanabiliyor. Anlık işlem yapabiliyorsunuz. Çünkü bağlamak için çok fazla zaman kaybetmemiş oluyorsunuz. Ancak soğuk cüzdanlarda online bağlantı, internet bağlantısı olmuyor. Özellikle sizin de elinizde tuttuğunuz cüzdan tipi yine soğuk cüzdan kategorisine girer ama bir donanım cüzdandır. Soğuk cüzdan tipinde de bir kategorize etmemiz gereken birkaç unsur oluyor. Kağıt cüzdan, mobil cüzdan, masaüstü cüzdan ve sizin göstermiş olduğunuz donanım cüzdan en güvenli olanlardan bir tanesi odur. Çünkü burada kötü yazılımlara karşı hassasiyeti yoktur. Yani biz burada masaüstü ve mobil cüzdanlarda biraz daha günlük hayata, özellikle mobilde uygun olduğunu bilsek de bazı yazılımsal türlerle cüzdan içine girilip hacklenme durumları yaşanabiliyor. Ancak söz konusu bahsettiğimiz donanım cüzdanlarda çok sıkı bir koruma tedbiri vardır ve neredeyse sıfıra yakındır hacklenme. O yüzden çok sık al-sat yapmak istemeyen, genelde istediği yüklü miktarda bakiyesini güven altında tutmak isteyen yatırımcı bu tip cüzdanları kullanmış oluyor.
Peki şimdi Amerika Birleşik Devletleri kripto paralarla ilgili bir önlem almaya hazırlanıyor. Buna ilişkin haberimizi izleyelim, sizinle devam edeceğiz. Kripto paraların endişe oluşturduğu belirtiliyor Amerika Birleşik Devletleri'nde. 10 bin doların üzerindeki kripto para transferlerinin vergi dairesine bildirilmesi talep edildi. İzleyelim, devam edeceğiz Helin Hanım'la.
Kripto paralarla ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nden bir önlem adımı geldi. Vergi uyumluluğu planında kripto borsası da ele alındı. 10 bin doların üzerindeki kripto para transferlerinin vergi dairesine bildirilmesi talep edildi. Amaç vergi kaçakçılığı da dahil olmak üzere yasa dışı faaliyetlerin önüne geçmek. Amerikan Hazine Bakanlığı, Başkan Joe Biden'ın vergi uyumluluğu planına ilişkin raporunu yayımladı. Raporda piyasa değeri 2 trilyon dolara çıkan kripto paraların endişe oluşturduğu vurgulandı.
Gonna send it now. Hold on. Now.
Raporda kripto paraların vergi kaçakçılığı ve yasa dışı faaliyetleri kolaylaştırdığı belirtildi. Kripto para işlemlerinin gelecek 10 yılda öneminin artmasının muhtemel olduğu vurgulandı. Bu nedenle nakit işlemlerde olduğu gibi işletmelere gönderilen ve değeri 10 bin dolardan fazla olan kripto varlıkların bildirilmesi önerildi.
Şimdi kripto para piyasasındaki son durumu konuşmadan da olmaz tabii. Son dönemde arka arkaya gelen açıklamalar var. Amerika Birleşik Devletleri'ni aktardık. Öncesinde Çin vardı. Türkiye'de bir düzenleme üzerinde çalışılıyor. Şimdi yeni dönemde neler bekliyorsunuz Helin Hanım? Daha sıkı denetimler mi kapıda? Bu Bitcoin'i nasıl etkiler? Yeni düşüşler beklemeli miyiz? Ne dersiniz?
Evet, sizin de üzerinde durduğumuz gibi bugün Amerika Birleşik Devletleri kanadından gelen 10 bin dolar üzeri bakiyelerin bildirilecek olması piyasada tabii bir miktar çekimserlik yarattı. Öncesinde Çin meselesi vardı ve Elon Musk tweet serisi ve finansal piyasaların içinde bulunduğu koşullar bir miktar piyasada çekilme, bir düşüş yaratmış oldu, bir panik havası yaratmış oldu ama biz önümüzdeki süreçte farklı ülkelerden benzer düzenlemelerin gelmesini bekleyebiliriz. Neden? Çünkü kripto paraları çok fazla konuşsak dahi herhangi böyle spesifik bir yasada oturtulmuş bir çerçevede anamıyoruz. Herhangi bir tanımlama yapamıyoruz. Menkul kıymet mi diyelim, para da diyemiyoruz. Çünkü her ülkenin itibari para birimi ayrı. Emtia diyemiyoruz. Bu sorulara cevap aranırken belli başlı özellikle vergilendirme ile alakalı vergi kaybının önüne geçmek adına da bazı bildirimler talep edilebilir borsalardan. Borsada işlem yapacak olan kişiler belli limitlerin üzerinde bildirimde bulunabilir. Bizim ülkemizde de kimlik doğrulaması talebi gelmişti biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde. Türk yatırımcılar bu tip haberlere alışkın. Zira yerli borsalar zaten düzenleme varmış gibi çalışıyorlardı. Ama özellikle kitlesi çok fazla olan işte Çin gibi, Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkelerden bu tip atılımlar gelmesi kripto paraları strese sokuyor. Tabii bu gibi regülasyon haberlerini takip edeceğiz. Özellikle yatırımcı bu haberleri de çok yakından izlemeli. Çünkü her ne kadar yeni bir kripto para birimi nasıl ki piyasaya sürüldüğü zaman bir heyecan yaratıyor ya da pozitif Bir haberle yukarı reaksiyon gösteriyor. Aynı zamanda stres yaratabilecek bu tip düzenleme haberleri biraz daha çekimser bırakabilir kripto para kanadına. Ama genel itibariyle yasaklayıcı bir tutumun olmaması ve kripto tabanında kullanılan blok zincir teknolojisi artı bazı kripto para birimlerinin kullandığı özellikli durumlar hem geleneksel finansal devlerin dikkatini çekiyor hem bankacılık devlerine yeni entegrasyonlar yapması için ön ayak oluyor. O yüzden biz sektörün gelişmesini her zaman bekleyebiliriz. Çünkü bir dijital dönüşüm sürecinin de içerisindeyiz aynı zamanda. Haber etkileriyle geri çekilen piyasa pozitif haberlerle tekrar bir miktar toparlama yoluna gidecektir ki kurumsal ilgi de artarak devam ediyor. Yani aslında bu gibi haberlerin sonrasında yapılan satışların ardından daha önce piyasada bulunmuş ve deneyim sahibi olan profesyonel yatırımcı ya da kurumsal yatırımcı belirlediği noktalardan alışlarını zaten yapıyor. O yüzden çok yani nereler dip diye bakacak olursak zaten günlük trendde test ettiği o dip seviyelerden yüklü alımlar da geldi. Yani bize göre kritik olan bazı durumlar başkalarına göre alım fırsatı olarak karşımıza çıkıyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Helin Çelik yayına katıldığınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür